Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere mühendislik hesaplamalarında çok kullanılan interpolasyon yapma işlemlerinden bahsedeceğim. Tabi burada öncelikle bir boyutlu interpolasyon söz konusu. Bir boyutlu interpolasyonu MATLAB üzerinde çalıştıracağız. Hazırsanız çalışmamıza başlayalım. Öncelikle bir dosya açalım. İnterpolasyon isimli. Şimdi interpolasyon nerelerde lazım olur? Öncelikle ondan bahsedelim. İnterpolasyonumuzu arkadaşlar şöyle bir tablo açalım. Herhangi bir tablo açalım. İşte sıcaklık ve karşı taraftan da işte sıcaklık ve iletkenlikten bahsedelim. İletim katsayısı K'mızdan bahsedelim. Mesela sıcaklığa göre iletim katsayısı verilmiş olsun. Burada tabloda su için geçerli bir tablo var elimde. Tek tek yazdım bunları. Şimdi öncelikle şu T değerini bir indirmem lazım. Şurayı T sütununa karşılık gelen tabii interpolasyon neden lazım olduğundan bir bahsedelim. Orayı atlamayın. Mesela biz burada onarlı olarak verilmiş sıcaklığa göre işte K değerleri verilmiş. Şurada K değerleri verilmiş. Ancak her zaman böyle elimize 20 onarlı aralıklarla gelmeyebilir. Bak şurada bir 25 ne normal şartlar olduğu için 25'te koymuşlar ama genelde onar onar gitmiş. Mesela ben burada 60 değil de 63 geldiği zaman K'yı ne bulacağım? Bakın şurada K değerim şurada 654 ile 0,654 ile 0,663 arasında bir değer olacak kesin. Yani benim 63 değerim şunu doğrusal interpolasyon yapacak olursak tabii burada ne olur? Bu ikisinin 54 ile 63 arasında, sonu 54 ile 63 arasında bitecektir. 654 ve 663 arasında bir değer olacaktır. Ancak ben bunu mühendislik işlemleri içerisinde tabii ki hesap makinesiyle yapabiliyorum ancak burada MATLAB'da yazılımda tutup da onu hesaplatacak bir şeye girmeye gerek yok yani. Burada direkt değerleri verip aradaki değeri yapan bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bu fonksiyonla ilgili olarak şöyle fx'te interpolasyon interp derseniz şöyle interpolasyon dediğinizde zaten interpolasyona giderken zaten çıkıyor. Bakın bir boyutlu data interpolasyonu. Kullanmış şu şekilde bakın x ve xq Yok, interp 1 şöyle yapalım. Değil, bu burada ne diyor? This method function interpolated value 1D fonksiyonu linear interpolasyonla diyor bakın. Linear interp L XV değerini, sen XV değerini VQ arıyorsan eğer XQ'yu burada verilen bir XQ'yu kullanabilirsin diyor. Bunu bir hızlıca bir kullanıma geçelim arkadaşlar. Benim mesela bir T değerim var. T değerini çekeceğim buraya. Bir de işte CP değerim var. K de özür dilerim. K için yapacaktık. Tamam. Burada bir şey değer alacağız yani. Burada öncelikle tabloyu yüklememiz lazım. Mesela ben burada ne yaptım? Bir J değeri alacak olayım. J için bir değer almak istiyor olayım. Bunu nasıl bulacağım? Şimdi <clears throat> T'ye burada tabloyu tek tek elimizle yazmak yerine şöyle yapalım. İnterpolasyonu yapacağımız tabloyu arkadaşlar şöyle bir indirelim. Import data diyelim. Az önce açtığım tabloyu şeyden açtırmam lazım. Masaüstü. Çağırmam lazım öncelikle MATLAB'a çağırmam gerekiyor bunu. Şu. Evet arkadaşlar, burada interpolasyon için dosyamızı açtık. Şuradan bakın seçiyoruz. Temperature'ı seçiyoruz. Sıcaklığımızı seçtik. Nümerik matris olarak table olarak çıkartıp başta nümerik matris olarak import ediyorum. Sonra bunu şöyle büyük bir T ile isim değiştirelim. Ya da gerek yok, isim değiştirmeye gerek yok. Şöyle bunu transpoz edeyim. Şimdi biliyorsunuz matrisler yatay yazılıyor. Şöyle aldım, 360'a kadar aldım. 26 sütun. Şöyle kopyaladım. Kopyaladım. Şuraya yapıştırdım bakın. Virgüllü gelecek şekilde yapıştırdım. Şimdi K'ya geliyorum. Buradan import sayfasına yeniden geldim. K'yı seçtim. Şuradan. Burada sayılarımızın aynı olması lazım. Eğer bir eksik olursa karşılıklı olarak sıkıntı olacaktır. Import ediyorum. 26 değil 25 olursa hata verir arkadaşlar. Şunu bir açalım. Bu K değerlerimiz bizim. Şöyle hepsini seçelim bakalım, bir 26 mıymış öbürü gibi. Evet, 26 tane satırımız var. Bunu sütun yapıyorum. Transpoz ettim. Ondan sonra bunları seçiyorum.
26'sını CTRL copy, CTRL C yaptım. Ondan sonra kapatıyorum. Şuraya yerleştiriyorum. Şurayı noktalı virgülle kapatayım. Şuraya da noktalı virgül diyeyim. Bir daha yazmasın. Sonra J değerimiz. Şimdi burada interpolasyon komutumuz interp girdik. Bakın şöyle kontrol edebiliriz. Tab'a bastığımızda interp, şöyle daha geriye gidelim. Tab diyelim. Bakın integrale doğru gidiyor. Interp diyelim. İnterpolasyonla bakın interpolasyon lineer geldi bakın. Lineer interpolasyon komutumuz geldi. Hemen komutumuzu uygulayalım. Şöyle ilk başta T'yi gireceğiz diyoruz. İlk T değerine karşılık gelen virgül C, K'yı, iletkenlik katsayımızı. Yalnız biz hangi K'yı soracağız? Onu J olarak biz kendimiz girelim. Bir değer B olarak girelim. Tamam mı? Şurada B diyelim. <coughs> B eşittir. Kaç olsun? Burada işte şöyle belirgin bir rakam bulmaya çalışalım. 0.6 olsun. 0.580, 0.980. Şimdi 10, 20 olsun. Şu birincisine tekabül ediyor. 10 şurası bakın. 20 de şurası. 598, 580. O zaman 12 falan olsa şu 600'lere yakın bir şey olmasını isteriz. Yani şurada tabii 600 buralarda, şuralarda oluyor. Biz ne yapalım? 12 yapalım mesela. Şuradan 580'in üstünde bir rakam çıkacak. 598 ile 580 üzeri bir rakam çıkacak. Biz ne yapalım? 12 olarak bunu girelim. Tamam. Burada 12'yi girdik. Şimdi bir kontrol yapalım. T'yi K'yı girdik. T, K dedik. B'yi istiyoruz. B'nin karşılığı olarak J'yi görmek istiyoruz dedik. Şöyle bir Ctrl S ile dosyamızı kaydedelim. Editöre geldim. Run. Şimdi bakın. Burada B ile J zaten hemen K ve T değeri 1 çarpı 26 double olarak duruyor. Şimdi B değerimiz zaten 12 girmiştik. Bizim girdiğimiz değer. Bakın J değeri 1 çarpı 1'lik bakın gördüğünüz gibi. 0,583. 0,583. Bakın buralarda. Ben mesela şunu 18 yapsam 598'e yakın bir değer gelir değil mi? Şimdi run ediyorum. 594 etti. 594 0.5 5944. Evet. İnterpolasyonumuz bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar.